Alo Ali.
Hadi kaldır Kandilli'deki parka gel.
Abi ne kandillisi ne farkı ya?
Oğlum kaç tane park var Kandilli'de ya?
Tamam tamam bağırma, ne oldu yine?
Ağlayacağım. Ana, ağlayacağım. A- anır anır ağlayacağım. Kardeşini yalnız bırakma, yalnız ağlamasın hadi.
Tamam kardeşim tamam geliyorum geliyorum tamam.
Kesin ağlamıştır oğlum Başak. Arkamda ağlayan bir kadın bıraktım. <laughs> Şimdi de gidip eski karımla çocuk yapacağım. Tövbe tövbe.
Bırak artık abi tövbesini mövbesini Allah aşkına ya. Ben Mehmet, Mehmetcan'ı elime aldığımda daha bir günlüktü ya, hatırlamıyor musun? Sinem'den senden sonra onu kucağına alan ilk adam benim ya. Yani onu kurtarmak için bize düşen görev neyse hepimiz yapacağız, anlıyor musun? Bu kadar bitmiştir. Nokta. Bitti. Hem Başak anlayışlı bir kızdır ya. Anlayacaktır bütün bunları. Üstelik sen iyi yapıyorsun bu işleri.
Neyi? Dokunduğum hamile kalıyor değil mi? Ya Bülent zaten canım burnumda. Al işte Başak arıyor. Efendim Başak.
Ali, söylediklerimi unut olur mu?
Sen iyi misin?
İyiyim ben. İyiyim. Siz o çocuğu yapmak zorundasınız. Yapman gerekeni yap. Yani ben senin yerinde olsam bir saniye bile tereddüt etmezdim. Ben... Ben seni ne olursa olsun çok seviyorum. Bunu unutma yeter. Hoşça kal.
Al işte. Kız beni sevdiğini söyledi. Nasıl hala beni sevebiliyor anlamıyorum. Ben gebersem ya. Hani bir kere gebermiştim ya o helikopter kazasında. Beni o gasilhane midir nedir yere tıktılar. Buldunuz vardı buldunuz. Sessiz seda bitseydim bu dünyadan. Ne oldu? Hayır ne oldu yani? Sonunda ne oldu? Al işte. Yaşattığım rezilliğe bak, yaşadığım rezilliklere bak. Değer miydi be?
Değer tabii abiciğim.
Tabii ki değer. Tabii ki değecek. Bak dostum, eğer o mutlu günler yeniden gelecekse, ki gelecek, bunun aksini söyleyenin ağzını burnunu bu sefer ben kırarım. Eğer Mehmetcan iyileşecekse bu senin sayende olacak, anlıyor musun? Senin sayende. Artık bunu sok o kalın kafana, anlıyor musun? Sok artık. Eğer biz seninle yine gidip içeceksek, kafaları bulacaksak, yine gidip bir yerleri dağıtacaksak, bizim yeniden o güzel, o mutlu günlerimiz yeniden gelecekse dostum, bu senin sayende olacak, anlıyor musun? Bu seninle olacak dostum. Bunu sen yapacaksın, sen. Anla artık ya. Şimdi git dostum. Yarın değil, şimdi. Git ona. Hadi dostum git artık. Git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.